Gide gide bir söğüde dayandım, dayandım.
Dilan buradaymış. Yetişemedik.
O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım.
Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar elime geldi.
Çok geç kaldık.
Ölem ben, ölem ben,
Dilan!
Kurban
kurban olam
Dilan!
olam ağzındaki
ağzındaki dile
Dilan!
dile ben, gelin dile ben.
ben, gelin dile ben.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.